Diğer sorduğu soruya geçince Miraç'la ilgili şeye geldiğinde baktığımızda aslında Miraç'la ilgili hadislerde anlatılan birçok şeyin ben mevzu olduğu ve Kur'an'la çelişkili olduğu kanaatindeyim. Kur'an'da aslında böyle bir Miraç tanımı yoktur. Kur'an'da İsra suresinde İsra'dan bahsedilir. Peygamberimize şeyler gösterildiğinde bir gece yürüyüşüne Peygamberimizin çıkartıldığından bahsedilir. Hatta aynı İsra suresinde Peygamberimize bazıları hadi sen göklere çıksaydın da adeta alay eder gibi bize şunları yapsaydın diye geçir. Aslında Peygamberimiz haydi göklere çıksaydın diye bazılarının arzusu o dönemdeki inkarcıların karşı tezleridir. Ve aynı İsra suresinde o göklere çıktı şeklinde de o ifadeye karşıt da bir şey geçmemektedir. Miraç'la ilgili şeyi ben peygamberimizi diğer peygamberlerle yarıştırmak isteyen bazı kimseler tarafından uydurulmuş belli hadisler olduğunu ve Kur'an'la da çelişkili birçok o uydurulmuş hadislerin içinde ifadeler olduğu kanaatindeyim. Yani Miraç'ta da öyle bir cenneti cehennemi görme meselesi yok.